Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hırsız Polis oynuyoruz kuzenimle. Biraz depolara bakayım. Telefonum çalıyor. Efendim? Ne? Hemen geliyorum. Motoru burada. Şuraya park edeyim. Yukarıda mı? Nereye gitti ya bu? Motoru da buraya da. Ben en iyisi bir arkaya bakayım. Belki arkadadır. Motorunu almış olabilir. Bekleyeceğim burada ama. Aha buldum seni. Bekle. Bekle orada. Buraya döndü gördüm. Nereye döndü? Buraya döndü galiba. Orada gördüm. Oraya döndü galiba. Nereye döndü ki? Şuraya mı döndü, buraya mı döndü? Belki ev soymaya gitmiştir. Hangi taraftan gideceğim? Üç tane taraf var.
Nerede? Yok burada. Yok.
Üç tane taraf var.
Gel. Gel burada.
Buradan gideyim.
Gel bakalım gel.
Geçsin.
Mıncır. Gel. Gel. Gel.
Kan, sen çok kötü yere mi saklandın? Evet seni.
Gel gel. Al. Gel.
Aha telefon çalıyor.
Alo.
Alo.
Beni bulamazsın.
Ben seni bulacağım, görürsün. Görürüz. Şimdi arkadaşlarımı arayayım. Evet. Telefon nereden çalıyor ki? Gördüm onu nereden çaldı. Oraya, ama orada gizli. Kapattı seni. Kapattı.
Buradan inmem lazım. Motorun benzini bitecek. Hemen doldurayım. Motoru da değiştiririm şimdi. Şimdi motorun yerine arabayı koyacağım.
Alo polis.
Evet polis.
Beni bulamayacağını biliyordum.
Geliyorum şimdi. İhbar, ihbar arıyor. Senin telefon çok uzaktan geliyor. Sen şehir dışına mı kaçtın yoksa?
Evet, ne oldu?
Seni tutuklayacağım, görürsün. Vuracağım ki öyle. Hastanede bile bir yıl olsa bile seni bekleyeceğim lan. Görürsün. Aha.
Aklıma çok iyi bir şey geldi.
Nereydi bu ya? Uçakların orada değil. İhbar geliyor. İhbar yani. Otelin burada diyorlar. Yok ya. Arayayım en iyisi. Hırsız yok. Kitabımda yok hırsız diye bir şey. Arkadaşlar. Herkesi arayın. Bütün her yeri arayın, tamam mı? Herkes bunu bulacağız hadi bay bay. Ben motoru değiştireceğim. Motoru değiştirip geleyim. Bir, iki, üç. Geldim. Arabayı alıp motoru şeyi bitmişti. Şimdi motoru bırakmış olabilir çok uzakta olduğum için. Sağında onun en son uzakla, uzakta olduğunu ihbar etmişlerdi. Ama şu an yok.
Of be, elektrikleri keseceğim. Bütün bu şehirde bütün elektrikler kesilecek, ne güzel. Kötülük yapmak çok iyi.
Evdeler mi ya?
Beni hiç bulamayacak.
Elektrikler kesildi galiba. Işıklar yanmıyor.
Birazcık kestim. Birazdan keseceğim. Şimdi kesmeye başlıyorum. Açtım. Bir elektriği kestim. Bir elektriği daha keseceğim.
Hayır, burada ışıklar yanıyor mis gibi. Burada mis gibi ışık yanıyor.
Parola.
Elektrikleri kessek.
Hayır. Parola.
Elektrikleri kessek.
Parola yok. Parolayı nasıl unuttum? Ama burada kalabilirim. Yaşasın. Ama buraya bakamıyorum.
Şurayı bir salayım, belki görmüşlerdir. İnşallah evdelerdir.
Burada bir şey var.
Evdeler mi? Çıktı. Görmedi kimse ya. Kimse yok.
Hadi parolayı unutmuşum. Bir elektriği kestim.
Şu an burada ele, şurada şu an burada ışıklar yanıyor.
Bir ele
İnşallah elektrikler kesilmez.
ve elektrik kesildi. Öbür elektriği nasıl bulabilirim ki?
Isın.
Parolayı.
Isınmazsam.
Burada bir şey var.
Sabah sabah altıda başladık, akşam sekize kadar.
Tamam, motorum burada kalsın. Beni belki motorla bulabilir. Burada kalacağım. Arıyorum seni. Telefon gördün mü?
Kesin seyircisine kastın. Seyircisine mi kastın? He? Söyle, seyircisine mi kastın yine? Hala aynı yerde olabilir. Şu anda burada biraz ışık yanıyor. Buradaki elektrikleri kesmemiş. Elektrik, elektrikli yerde olabilir. Orası bana elektrikli yeri gösteriyor. Ve, ve ben oraya nasıl gireceğim? Hayır, ben buraya ben buraya giremem. Nasıl gireceğim?
Hayır.
Buldum seni. Gel buraya.
Kapandı.
Nasıl açsam ben?
Haha.
As.
Köşeye çekil.
Aç şu kapıyı.
Açtım. Kapattım.
Aç lan kapıyı.
Hayır.
Görürsün sen. Ok, ok. Elindeki kartı bir yerden bulacağım.
Bilemiyorsun ki kartın nerede olduğunu.
Bir.
Haha. Beni son... <gasps> Hayır.
Son tabii ki.
Ha, hayır. Ha, böyle. Kapan. Oh.
Ay giremedim.
Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Hayır.
Gel.
Yes, sonsuza kadar burada kalacaksın.
Hayır.
<laughs> Seni buradan çıkarmayacağım.
Kapıyı aç.
Açtım. Açtım. Kapandı. Ha. Sonsuza kadar burada kalacağım. Parolayı bilmiyorum ama. Parola ne ki? Sanırım buldum. Parola çok... Aa, arabayla kırmaya çalışıyoruz. Elektrikleri kes. Ama burada sıkıştım. Bir şey yapmam lazım. Ne yapabilirim ki? Düşün.
Bir daha sıktığında ben seni vurayım. Aç kapıyı. Kapıyı aç dedim ben sana. Aç kapıyı.
Birazcık baltayla arabanı kırarım. Hu!